Herkese merhaba. Şimdi tarih kaç? 12 Ocak. Bu ne zaman yayınlanabilir biliyor musun? 23 Şubat'ta falan yayınlanabilir. Neyse, konu Erasmus'ta öncesinde veya işte sırasında veya sonrasında, sonrasını boş ver de öncesinde ve sırasında neler yapılmalı falan. En azından benim düşünceme göre neler yapılmalı. Çünkü birkaç kişi istemiş de şey gibi oldu. YouTuber'lar çok istediğiniz video çekiyorum olayı gibi oldu da öyle değil. Hani yardımcı maksadında zaten çektiğim videonun hepsi hani ya işinize yarar belki, yaramazsa da en azından benim anılar işte kalsın internette, bir yerde silinirse ben belki bulabilirim eğer silinmezse internette, her neyse. Şimdi başlayalım. Şuradan başlayacağım ben. En başta, daha en başta Erasmus'a başvururken, başvurma sırasında ya o şekilde aşama aşama gideceğim işte. Çok kafa karıştırmayın. Karıştırmıyorum. Şöyle, ilk başvururken benim yaptığım ilk yanlış. Ben yanlışlarımı da söyleyeceğim burada. Unutmazsam eğer, birkaç tane illa unutacağım. Bu garanti de. Eklemem belki veya eklerim sonra. Önemine bağlı olarak. Öncelikle ben okulu seçerken hiç dikkat etmedim. Yani baktım ismine, dedim Polonya'da güzeldir bu, ekle. İşte İtalya'dır, ekle falan filan. Hollanda'dır, ekle. Bu şekilde ilerledim ama bu şekilde ilerlememek gerekiyor. Çünkü hiçbir derse bakmadım ben. Eşlik olarak hiçbir derse bakmadım. Ben çok zor dersler eşleştirdim. Benim bir de şu da çok önemli. Şunu da bakın. En başta gideceğiniz okul eyvallah, hani nerede okul olduğu işte mesela nereye gitmeniz gerektiği de önemli. Ama mesela hani okulun en başta şey dikkat edin. Daha öncesinde oraya birisi gitmiş mi? İkinci olarak da kaç ders eşleyebileceksin? Daha başvuru yapmadan önce. Bunları çok önemli. Dikkat edin. Ben bunlara dikkat etmedim. İlk öğrencisiydim o okula giden. Bizim okul orayla ilk defa anlaşma yapmıştı o sene ve ben ilk gelen öğrenciydim. Ondan bayağı zorlandım. Çünkü tüm derslerin hepsine tek tek bakıp yeniden bir liste oluşturup <coughs> şey yapmam gerekiyor. Dersleri eşleştirmem gerekiyordu. Ya hocalarım bana yardımcı oldu gene, hani bir şekilde eşleşmeyen dersleri bir şekilde ayarladılar falan filan. O şekilde gidebildim ben biraz. Ama belki sizin üniversitenizde bunu yapmazlar. Boşu boşuna Erasmus'unuz başvurunuz boka gider. Bunu nereden bakmanız gerekiyor? En başta gideceksiniz siz o kendi döneminizde işte mesela ne zaman hangi dönemde gitmeyi planlıyorsunuz artık. O dönemde alacağınız derslere ve alabileceğiniz derslere bakın. İşte veya üst dönemden alabileceğiniz derslere de bakın. Ondan sonra gelin hangi üniversiteden başvurmak istiyorsunuz teker teker araştırıp eşleştirin. Bunu eşleştirin falan filan. Bunu hocalarınızdan listeli. Mesela bizim okulda şey vardı. Hangi derse hangi derse eşleştirebilirsin hangi üniversitelerde işte her farklı farklı üniversitelerde hangi dersler ne eş falan filan.
O şekilde bir liste vardı. Belki sizin üniversitede de vardır, bilmiyorum. Oradan bir onu isteyebilirsiniz. Direkt en başta hocanızdan. Sizin bölüm Erasmus başkanınız kimse ondan isteyin. Onda illa vardır. Boşu boşuna zaman kaybetmeyin yani şey olarak. Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Hani boş tek tek bakmakla zaman kaybetmeyin. Oradan bakın tek tek. Olmayan üniversiteleri kendiniz araştırın. Kendiniz araştırın. Bir liste çıkartın. Ondan sonrasında hocanıza sorun. İşte ders içeriklerini de alın. %70 bazıları okullarda %70, bazılarında %80 mi? Öyle bir şey olması gerekiyor. Uyuması gerekiyor. Bilmiyorum uyar mı acaba? Yani işte bilmiyorum ki işte mesela bizde uymuyordu. Hocalar bir şekilde ayarladı karşı okula falan filan. Çünkü ben mağdur olacaktım. Oh, ben geç kalmıştım. Ben bunu bilmiyordum. <coughs> O zaman da değiştirme. Ben Amerika'dan geç gelmiştim işte. O zamana denk gelmişti. Okulları değiştiremedim. Yoksa ben Łódź teknolojiye gidecektim. Oraya gitsem biraz da belki olabilirdi. Ama onun neyse onu ben zamanında kaçırmıştım. Ben direkt Erasmus'a gidemiyordum. Neyse hocaları bir şekilde çözdük. İkinci olarak da okulda siz git, başvuru bir tamamlandı. İkinci problemle ben yurt yerinde yaşamıştım. Yurdum çıktı fakat adres belli değil. Benim şeye gitmem lazım. Vize randevusuna gitmem lazım. Elimde bir belge yok. Hani diyor ki hani okulda yurtta kalacağı bir belge var ama nerede kalacağı bir belge yok. Onun için o bilgiye de benim şeye girmem gerekiyor. <coughs> Kalacak yere girmem gerekiyor. Ben bir otel kiralamıştım bir haftalığına. Yani en azından rezervasyon yaptım. Kiralamadım. Parasını ödemedim. O rezervasyonu gösterdim. Ekstra bir dilekçe gösterdim. Dilekçede şey yazıyordu. Hani okul bana bir şey sağladı fakat işte bu okulda bir de mailleşme yapmıştım. O mailleşmeyi de koydum. Burada koyduğum mailleşmede gördüğünüz gibi işte bana şu an bir adres veremeyeceklerini ama adres verdiklerinde de size ileteceğimi söyledim falan filan, o tarzda bir şey yazdım. Vize bulma, tarihi bulmada şöyle bir problem çıkıyor. Onu da söyleyeyim. O da çok önemli. Hatta ben bu sene normalde şeye gidecektim. Yani gidebilseydim. Sonrasında vazgeçtim de. Erasmus, normal üniversite okumaya gidecektim Polonya'ya. Yani transfer olacaktım. O da zaten bir video. Bundan sonraki o video o gelecek. Nasıl gidemediğim hakkında falan filan. Uzun bir süreç. Vize tarihi bulmak çok zor. Genellikle bu vize yani aracı şirketler vize tarihleri bulabiliyor size. De satıyorlar. Şöyle ben ilk bu olaya başlama, üniversite başvurusuna başladığım zaman 200 euroydu. 150-200 arasındaydı. Sonra bir 300'e çıkardılar, 350'ye çıkardılar falan filan. <coughs> Ben bir toplam bir 300 euro verdim. Bir 200 euro verdim.
Bir Gaziantep'e gittim, bir Antep'e gittim. Toplam ıvır zıvırıyla falan 800 euro bana patladı. Bir de üzerine vize de alamadım. Öyle boka gitti benim o şey. Demek istediğim şu. Siz vize tarihleri şeyleri var. Bu mesela şu saatlerle şu saatler arası, şu saatte mesela İstanbul'da açılacak, şu saatte. O tam o saate geldiği zaman mesela 09.00'da siteye girme, tak diye siteye girme, yani o sayfaya gelmeniz gerekiyor. O hani seçiyorsunuz ya işte vize kategorisi, yer, saat. O siteye girme, o bölüme girmeniz gerekiyor. Tam o saatte. Bazen işte bir dakika geç açıyorlar, bazen bir dakika erken açıyorlar. Değişiyor. Şansınıza bağlı. Zaten o ara şirketlerin hepsi de bot sistemleriyle yapıyor. Hani tanıdığınız varsa ondan alın. Yoksa şu mesela gidemiyorlar. Ben bir kişiler YouTube'da vardı. Birisi de bulamıyormuş 2 aydır falan. Herhalde 2 ay mı ne? 1,5 ay mı? Bulamıyorsun. Yok olmuyor. Ben de zaten şansa bulmuştum ilk Polonya'ya giderken. O zaman vardı ama. O zaman açıyorlardı. Bayağı açıyorlardı. Şu an açmıyorlar çok. Bir de Polonya'da da vizelerde de şey problem. Vize bu artık fazla red vermeye başlar. Ben ilk Erasmus'a giderken onay, herkes onay tak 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 onay veriyorlardı. Şu an Almanya olayından dolayı diye tahmin ediyorum. Onlar şeyde VFS de öyle bir şey demişti. Şunu biraz kaldırayım. VFS de öyle demişti diye hatırlıyorum. İşte bu Almanya biraz şeyleri kapattı ya bu sınırları. Ondan dolayı da Polonya biraz şey bu yapıyor. Baskı yapıyor. Çok fazla kişi çok, çünkü çok fazla öğrenci alıyor hiçbir şeye bakmadan. Ondan dolayı çok fazla öğrenci okulla gidiyor Polonya, daha sonrasında Almanya'ya geçiyor. Bu olayı engellemek için yapmış. Yani baskı yapıyorlar diye tahmin ediyorum. Başka oraya gittiğinizde de şuna çok hızlı karar vermeniz gerekiyor. Ben orada kalmak istiyor muyum? Ben buna çok geç karar verdim. Özellikle şöyle yani. Şubat'ta 20'sinde yok 23'ünde falan oradaydım. Yani 22'sinde. Alışma süreci falan filan, ben Mart'ın sonunda falan kalmak istediğimi veya ortasına falan kalalım dedim ben. Kalayım ben dedim. Ama şey böyle hani çok genel bir hani çok üzerine düşünmeden bir şey dedim. Ya burası güzelmiş kalayım. Herhangi bir çaba yok. Biraz okulları araştırdık. Baktık Łódź Üniversitesi var. Düz. Teknik değil. Düz. Fiyatı da ucuz. Ha bize bir de Kielce vardı. Kielce beni kabul etti zaten. İkisi de kabul etti de. Her neyse. Ben başvuruyu geç yaptım. Normalde Mayıs'ın 7'sinde açılmıştı. Ben Mayıs'ın sonuna doğru yaptım başvuruyu. Bir ay geç. Bir ay geç olduğu için tüm işlemlerim yavaş ilerledi. Ondan sonrasında ben Türkiye'ye dönmek zorunda kaldım. Arabam vardı, sattım. Türkiye'ye döndükten sonrasında da işte burada geç başvurduğum için bana geç onay verdiler. Okul bana belgeli geç yolladı bir ay. Bir ay geç yolladıkları için bana bir her şeyi bir ay öncesinde yapmış olsaydım ben <coughs> Bir de transfer çok uzun sürüyor burada. Normal üniversiteye başlama şeyi çok, çok, çok hızlı ilerliyor da transferde o dersleri o eşleştiriyorlar ya. Belgeleri yolluyorsunuz, eşleştirme şeylerini yolluyorsunuz falan filan. Dersin tek tek belgeni yolluyorsunuz, kontrol ediyorlar. Onların hepsini yolladığım için çok yavaş ilerledi. Çünkü dekanla birlikte yapıyorlardı Łódź'ta. Dekan işte bilgisayar mühendisliği dekanıyla adamlar oturuyor. Bu diyor bu derse eşleştiriyor, bu derse eşleştiriyor falan filan. O şekilde çok yavaş oluyor transfer olayı. Ama sıfır üniversiteye başvuracaksanız hızlı veya sallıyorum zaten halihazırda bir üniversite okuyorsunuz burada. Diyorsun ki zaten Polonya'da şöyle mesela ben burada 4. sınıfa geçecektim. Orada beni bir buçuktan başlattılar. Yani nasıl diyeyim? Yok. Üçüncü. Aynı. Birinci sınıf sadece birinci sınıf okumuş gibi yaptılar. Onlar da zaten üniversite 3 yıl. Ben 2'den başlayacaktım yani. 3 yılımı bir yıla sığdırdılar. Yani tabii şeyler vardı. Belli dersleri yine almayacaktım falan filan ama <coughs> ondan dolayı öyle şey yapabilirsiniz. Sıfırdan da başlayabilirsiniz yani. Çok bir şey kaybetmezsiniz. Demek istediğim hızlı adım, hızlı ilerlemeniz, hızlı adım atmanız, hızlı karar vermeniz gerekiyor bu kalma olaylarında. Ha diyelim ilk yarı demişim. İlk dönem gittiniz, kalmaya karar verdiniz. Sizin Mayıs'ı beklemeniz gerekiyor başvurmak için ama Türkiye'de dönmek istemiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz, uzatırsınız Erasmus'u. Erasmus'u uzattıktan sonrasında şey yaparsınız ama hani o şekilde kalabilirsiniz. Erasmus'un ikinci şeyinde de şeye göre hani derslerin önemine göre mesela bakarsınız o üniversitede hangi dersleri alacağım. Farklı üniversite ise eğer. Zaten diğer üniversite ise zaten size eğer halihazırda Erasmus'a gittiğiniz üniversite ise konuşursunuz dekanlarla, size belki ve şey sağlarlar kolaylık işte. Transfer kolaylığı falan filan. Çünkü mesela Kielce'de sağlamışlardı. Hani başvuru daha başlamadan bizim arkadaş onay aldı falan filan. Başvuru tarihleri. Kielce Üniversitesi'ne bu arada başvurabilirsiniz. Şöyle bir kötülüğü var. Dersler iyi değil. Hani hocalar biraz şey sıkıntı. Derseniz eğer hani ben bir şey öğrenmek umurumda değil. Ben sadece Avrupa'ya gideyim falan filan veya ben değil diploma alayım. Çok umurumda değil derseniz dersler vesaire. Başvurabilirsiniz. Onayınız daha kolay olur. Daha garanti olur. Şu en azından ben bu yıl öyleydi. Belki bir sonraki yıl yani bu yeni dönemde yeni başvuru tarihlerinde zamanında zorlaştıracaklar belki. <coughs> Çünkü ben başvururken İngilizce hiçbir şey istemediler belge. Ama bu yeni başvurularda biz arkadaşını sorduk. Bayağı bir şey istiyorlardı. Ya zorlaştırmış olabilirler. Polonya belki baskı. Çünkü devlet üniversitesi zaten bu. Teknik üniversite. Başka ekstra olarak yani şey olarak daha doğrusu Ha, paranızı hızlı harcamayın. Türkiye'den gelirken tabak çanak getirin. Pahalı. Başka? O kadar şey getirmenize gerek yok bu arada. Mesela Kiel soğuk değildi. Ben bir sürü şey getirdim. Mont, ayakkabı falan filan. En az ama şeyse hani ikinci dönem için, yani yaz dönemi için bir şey getirmenize çok gerek yok. Çünkü çok soğuk olmuyor. Oluyor da hani çok çok olmuyor yani böyle. Birinci dönem için bilmiyorum. Soğuk oluyordur. Kar mar var çünkü. Dediğim gibi bu kadar herhalde. Birinci dönem giderken, hazırlanırken, evrak hazırlarken bunlara dikkat edeceksiniz. Ha bir de kalmak eğer, bakın şu çok önemli. Polonya'da eğer okumak istiyorsanız sıfırdan direkt gidebilirsiniz. Zaten Türkiye'den çok çok ucuz. Fiyatları araştırırsanız görürsünüz. Türkiye'nin yarı fiyatı okullar. En azından ortalama okullar. Bir de oranın mesela sallıyorum. Belki Kiel Teknik Üniversitesi iyi bir okul değil. Oranı oraya göre de iyi değil. Burada da benim şu an buradaki Türkiye'deki üniversitemle eşdeğer sıralama şey dünya sıralamasında. Łódź Üniversitesi var. Benim başvurduğum üniversite. O da Bahçeşehir Üniversitesi ile eşten biraz Bahçeşehir Üniversitesi'nden biraz daha iyi galiba. <coughs> Ki Łódź Üniversitesi de iyi değil. Hani iyi de değil yani, çok iyi değil. İşte bir sürü üniversite var. Farklı farklı. Varşova Teknik Üniversitesi var. Varşova Üniversitesi var falan filan. Hem yaşam ucuz. Polonya Üniversitesi Erasmus için seçilebilir. Ama dediğim gibi ha, bir de şey var. Polonya'da şey sıkıntı. Küçük şehirlerdeki insanlar İngilizce bilmiyor. Hani gerçekten bilmiyor. Yani bilen tek tük belli spesifik kişiler. Yani şöyle halktan bilen yok. Böyle eğer iyi bir yerde çalışıyorsa İngilizce biliyor. İşte yurttakiler İngilizce bilmiyor. Mesela Laura var. Laura demişim. Ben Filon'da kalıyorum. Filon'un sadece Filon'un şeyi İngilizce biliyor diye biliyorum. Bir de bir tane daha müdür daha var. O da İngilizce biliyor. Ama yurttaki çalışan hiçbir İngilizce bilmiyor mesela. Veya işte marketteki kimse İngilizce bilmiyor. İşte ne bileyim. Devlet dairesindeki zaten kimse İngilizce bilmiyor. Bilse bile konuşmuyorlar bilerek. <coughs> Artık onlarda kural mı var bilmiyorum. Bana diyor ki lehçe bilen birisini getir. Veya şey olmuştu. Mekaniğe gitmiştik biz arabalar için. Adam dün İngilizce konuşuyordu. Bugün de ki ben bugün İngilizce konuşmak istemiyorum seninle. İşte başka birisinin lehçe bilen birisiyle gel bana dedi. İşte böyle hani adamlar ırkçılık mı yapıyor diyeyim. Veya İngilizce karşı bir şey mi var? Bilen de konuşmak istemiyor. Hani ondan dolayı küçük şehir, eğer küçük şehir kazandıysanız Polonya'da İngilizcem gelişecek diye gitmeyin. Veya sadece yabancı öğrencilerle takılın. Çünkü çok fazla yabancı öğrenci var. Zaten Türklerle takıldığımız bitti. Ha, takılın da İngilizce gelişmez yani. Orada veya yabancı bir arkadaş yapacaksınız işte ne bileyim. <coughs> Yoksa gelişmiyor. Benim gelişmedi. Yani ben gelişme diyesinde gelişecek anlamı yok da. İngilizce bilen yoktu zaten. İngilizce bilenler Araplar vardı. Onlarla konuşuyorduk. İtalyanlar vardı. Bitti de daha. Yani zaten onlar da zaten kenarına takılıyor. Hep şey şeklinde takılıyor. Nationality neydi ya? Yani işte Türkse Türklerle, Araplar Araplarla falan filan.
Bu şekilde başka bir şeyim yok. Bir durdurayım, bir bakayım, düşüneyim. Ondan sonrasında yoksa zaten kapat. Şimdi videoyu editlerken aklıma geldi. Normalde hiç ekstra bir şey aklıma gelmemişti ama şimdi onu ekleyeceğim. Bilmiyorum. Bir şekilde ayarlayacağım. Şöyle. Şimdi buradan bir şeyler seçtiniz ya, dersler falan filan. Oraya gittiğinizde o dersler açılacak diye bir şey yok en başta. Ben öyle bir şey var sanıyordum. Gittim, hocam dedim bunlar niye açılmadı? Açılmak zorunda değildi ki dedi. Benim gibi ders eşleştirdiğim derslerin %70'ini değiştirmek zorunda kaldım ben. Yani hocalar yine bana kolaylık sağladı çünkü yani sağladı derken ben ayarladım bir şekilde. <coughs> Bu sizin hoca karşınızdaki yani Türkiye'deki hocanızın biraz şeyine bağlı, hani iyi bir hoca mı, kötü bir hoca mı? Yani kötü derken şey olarak yardımseverlik açısından. Hocalar bana ayarladı. Hani bu sefer Polonya'da mesela şey yapın yani. Şey demek istiyorum. Gitmeden önce bir 5 tane seçtiniz ya. Bir 5 tane daha seçin. Hani oradaki açılmadı. Oradakini oraya aktarırsınız falan filan yani. Hocanız zaten hocanıza gitmeden hocanız sorun. Hocam eğer bunlar açılmazsa bunları okeyler misiniz? Bunu mailleştirerek yapın mesela. Hani elinizde bir belge olsun. Mailler siz, hoca silse de sizden silemez diye biliyorum. Onlara bir şey yapın yani. 5 tane seçtim hocam bunlar. Oraya gittiğim zaman açılmayan dersler olursa 5 tane bunlar seçtim. Onların yerine bunları aktarırım artık öncelik olarak çok önemi yok. Bunları da kabul eder misiniz diye ekstra bir şey yapın. Ha kabul etmedi mi? Ha siz yine gidin. Şöyle oluyor ama şöyle. Siz eğer gittiğiniz zaman dersinizi eşleştiremeyip hoca onaylamazsa hibeniz yanar, geri dönmek zorunda kalırsınız. Ha bu riski almak istiyorsanız gidin. Böyle bir risk var. Evet ama hani değer mi? Değebilir. Hocanıza da eğer hocanıza da güveniyorsunuz, yardımsever bir hoca diyorsanız o riski alabilirsiniz. Ama dediğim gibi gitmeden önce en başta bir dersleri seçin. Dersleri eşleştirin. 170'lere eşleştirdiniz. Baktınız sallıyorum işte bir 165'ler 160'lar kaldı. Zaten bunu hocanız karar verecek, siz değil. Hocam dersiniz. Hocam gidince belki bu dersler açılmayabilir. Böyle bazılarının başına böyle bir şey gelmiş. Yani bu dersleri de seçtim ekstra olarak. Yani bir paket oluşturdum. Bu dersler çıkmazsa bu dersleri eşleştiririm gibisinden bir şey sunabilirsiniz hocanıza. Sunun yani daha doğrusu. Bunu da e-mailleştirerek hocanız eğer onay verirse veya onay vermezse artık e-mailleştirerek yapın ki bunu şey olsun. Hani elinizde bir belge olsun. Sonrasında hoca şey dediğiniz zaman yok ben bunu kabul etmem dediğiniz zaman en azından dersiniz ki hocam siz bunu öncesinde kabul etmiştiniz. Şu an niye kabul etmişsiniz? Beni mağdur ettiniz falan filan. Hani ne kadar işe yarar onu da bilmiyorum. Bu şekilde. Bir sorunuz olursa falan filan aşağıda yorumlarda yazın veya Instagram var. Kanalın şeylerinde işte bir içeri girin, kanala tıklayın. Oradan Instagram var. Çok fazla aktif değilim. Hatta bu aralar hiç aktif değilim. Ha, bu aralar zaten Ben bunu paylaştım ama Şubat olacak. O zamana belli olmaz da. Siz yine olmadı WhatsApp'tan şeyden WhatsApp demişim. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Soru, problem bir şey olursa. Çünkü illa söylemediğim bir şey vardır. Sonra çünkü aklıma garanti gelecek. Bir daha video eklemeye üşeneceğim. Eklemeyeceğim. Siz sorun. Daha mantıklı. Bir şekilde cevaplarım ben. İlla 5 gün 10 gün içerisinde illa bir şekilde cevaplarım en geç. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.